Değerli kamuoyu, A K P hükümeti iktidar olduğu günden beri mavi yakalıların emeğini çalıyor. Bakın bunu nasıl yapıyorlar. Ocak ayında maaşını yılbaşı zammı ile alan işçinin ilk iki ay vergisi yüzde on beş. Ancak Mart ayında dilim gereği vergi oranı yüzde yirmiye, Haziran'da yüzde yirmi yediye artıyor. Neden böyle bir uygulama var? Çünkü A K P iktidara geldiği günden beri vergi dilimlerini yaşanan enflasyon oranında güncellemedi. Gelir vergisi dilimleri iki bin iki yılından beri düzgün biçimde artsaydı bugün İlk dilim yüz elli sekiz bin lira değil iki yüz seksen sekiz bin lira, ikinci dilim üç yüz otuz bin lira değil yedi yüz yirmi bin lira olacaktı. Yani zaten dar gelirli olan işçiler kazançları oranında az vergi ödeyecekti. Ama işçi ve emekçi düşmanı A K P iki bin iki yılından beri vergi dilimlerini enflasyon oranında güncellemediği için zaten yoksulluk sınırında maaş alan işçilerimiz yılın üçüncü ayından itibaren yüksek vergi dilimine giriyor. Bir örnekle açıklayayım. Brüt elli bin T L maaş alan bir işçinin iki bin yirmi beş senesi başında eline geçen ücret otuz beş bin lira. Ama Aralık ayına geldiğimizde bu ücret otuz bine gelmiş oluyor ve toplamda yüz altı bin lira gelir vergisi ödüyor bir işçimiz. Yani A K P hükümeti iktidara geldiğinden beri işçilerin zaten yetersiz olan gelirlerine el koymak için kurnaz bir Ali Cengiz oyunu oynuyor. Gelir vergisi dilimini enflasyon oranında arttırmadığı, güncellemediği için işçiler sinsi bir vergiyle karşı karşıya kalmış oluyorlar. Soralım bakalım en büyük ihaleleri alan şirketlerin hangisi acaba yüz altı bin lira kurumlar vergisi vermiştir? Hem işçilerimize yani mavi yakalılara hem sendikalarımıza söz veriyoruz. Zafer Partisi iktidarının ilk haftasında yıllardır hakkı yenen işçilerin mağduriyeti sona erecek, vergi dilimleri birikmiş enflasyona göre yeniden değerlenecek. Ve ikinci olarak bugün itibarıyla aylık brüt seksen bin lira maaş alan emekçimiz yıl sonuna kadar en düşük vergi diliminde kalacak ve Ocak ayı başında ne kadar maaş alıyor ise yıl sonunda da aynı maaşı alır durumda olacak. İnsanca bir yaşam için Türkiye üretecek, üreten ürettiğinden hakkını alacak. Saygılar sunarım.